Selam. Şimdi aile dizimiyle ilgili biliyorsunuz Zeytin Ağacı filmini tavsiye ediyorlar. Ben de izledim. Gerçekten bildiğim ve sevdiğim bir teknik, deneyimlediğim bir teknik. Şimdi konu olarak bizler yaşadığımız tüm sıkıntılarda nedenini anlayamıyoruz. Ama bizim ruhumuz, üst bilincimiz bunun aslında kaynağını, sebebini biliyor. Bize ait ya da değil. Her kime aitse kaynağına teşekkür ederek geri iade ediyoruz. Onları onore ediyoruz. Çünkü bizim ruhumuzun orada alması gereken bir deneyimi, dersi var. Ve bu ders bitmediği sürece tekrar eder. Kaynağı bulduğunda herhangi bir teknikle de çalışabilirsin. Aile dizilimi olur, Theta Healing olur, Reiki olur, Access Bars olur, Cinandrin arındırma sistemi olur. Ya birçok teknik mevcut. Sen ve ruhun hazır olduğunda tüm sorunların çözülmesi için evrenden önüne mesajlar gelecektir. Yeter ki mesajı görmeyi ve algılamayı seç. Duygusal sıkıntılarından arınmak için, gerçek benliğini bulman için kaynağı bilmek seni özgür kılacak. İlk adım bu gece atabilirsin. Şifalanmaya niyet et. Blokajlarından arınmaya niyet et. Kabule geç ve uykuya dal. Umarım mesaj en kısa zamanda gelecektir.